Alone.
Yalnız. Tek başına.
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 Break.
Mola. Ara vermek. Teneffüs. Kırmak. Bozmak.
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 Broken.
Kırılmış. Kırık. Bozuk.
Broken.
Kırılmış. Kırık. Bozuk.
Broken.
Kırılmış. Kırık. Bozuk.
Broken.
Kırılmış. Kırık. Bozuk.
Broken.
Kırılmış, kırık, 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 bozuk.
Come in.
Gelmek, İçeri girmek.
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 Everywhere.
Her yer, her yerde.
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 Feel.
Dokunmak, hissetmek.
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 Feeling.
His, duygu.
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 Finally.
Nihayet, sonunda.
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 Final.
Son, kati, kesin, final.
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 Fix. Sabitleştirmek, saptamak, düzeltmek. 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 Fix. Sabitleştirmek, saptamak, düzeltmek.